Adana'da bir kişiye daha evvel boyun fıtığı teşhisi konulmuştu. Doktorlar sürekli kolu ağrıyan o kişiye ameliyat olması gerektiğini söyledi. Ameliyat hazırlığı yapan adam doktorun muayenehanesinin önünde kalp krizi geçirdi. O hastanın kolunun bu kez fıtık nedeniyle değil, kalp krizi yüzünden ağrıdığı ortaya çıktı.
Tam muayene olacakken kapıda bir kalp krizi geçirmişim.
Fıtıktan dolayı ağrı çektiğini sandı ama işin aslı başka çıktı. Doktorun kapısında kalp krizi geçiren adam acı içinde yere yığıldı.
Koluma vuran ağrı aslında kalp krizinden kaynaklanan bir ağrıymış, fıtık değilmiş.
50 yaşındaki Hüseyin Kahveci bir bankada müdür olarak çalışıyor. Sık aralıklarla kolu ağrıyınca hastanenin yolunu tuttu.
Fıtık için ameliyat önerilmişti. Bu sebeple gelmiştim zaten.
Bir başka doktora daha muayene olmak istedi Kahveci. Tam muayenehanenin önündeyken olanlar oldu.
Muayenehanenin önünde kalp krizi geçirdi. Biz müdahaleyi yaptık. 112 acil servis geldi ve hayatı kurtuldu.
Tedavisi tamamlanan Hüseyin Kahveci sağlığına kavuştu. Doktoru da meslektaşlarına kritik bir uyarı yaptı.
Her kola vuran ağrı boyun fıtığı ağrısı değil.